on yaşında kapısından girdiği Menemen Belediyespor macerasıyla başlayan kariyeri bugün dünyanın bir numaralı ligi olan Premier Lig'de Leicester City formasıyla devam etmekte.
As well, but I think
iki bin on sekiz yılında Freiburg'dan Leicester'a transfer olan Çağlar, ilk senesinde dil problemleri, alışma süreci ve önündeki Harry Maguire engeli derken çok fazla forma şansı bulamadı. Ama kalitesi belliydi ve zamana ihtiyacı olduğunu o da biliyordu. Hiç durmadan çalışmaya başladı çünkü daha dinamik ve sert bir ligde mücadele edecekti. Oynadığı birkaç maçta oyun görüşü ve mücadeleci yapısıyla bu lig için uygun olduğunu gösterdi ve artık sadece zamanını bekliyordu. Ancak bu sezon başladığında Harry Maguire seksen yedi milyon euro karşılığında Manchester United'a transfer olmuş, Çağlar'ın önü açılmıştı.
Bir köşe vuruşu daha. Yine Maddison. Yaptı ortasını Maddison. Çağlar ve gol! Çağlar Söyüncü! Milli futbolcumuz atıyor. Leicester'daki ilk golünü atıyor. Çağlar Söyüncü. Harika vuruyor topa. Süper bir kafa vuruşu. İşte izliyoruz Çağlar Söyüncü. Böyle vurdu. Leicester Crystal Palace karşısında Çağlar'ın golüyle öne geçti. Şimdi
Kısa sürede Türk milli takımının değişilmez ismi olan Çağlar Söyüncü, İtalya'daki temsilcimiz Merih Demiral ve Almanya'daki temsilcilerimiz Kaan Ayhan, Ozan Kabak ikilisiyle birlikte Türkiye'nin yaklaşık on beş senelik savunma sorununu çözdükleri düşünülüyordu. Euro iki bin yirmi elemelerinde üst düzey performans gösteren bu ekip, Türkiye'nin Avrupa Şampiyonası eleme grubunu lider bitirmesinde gerçek anlamda büyük rol oynadılar.
Wave Beats Music.
Kamuoyu Maguire'dan gelen para ile üst düzey bir stoper transferi beklerken Leicester zaten bir sene önce o transferi yaptığının farkındaydı. Brendan Rodgers'la kendine güveni de artan Çağlar artık dil problemini de çözmüştü.
Evans ile sağlam bir ikili oluşturan Çağlar, sol taraflarında Chilwell, sağ taraflarında Pereira, arkalarında tecrübeli Schmeichel'la ligde Liverpool ve Sheffield United'ın ardından en az gol yiyen üçüncü takım konumundalar. B B C Sport'un seçtiği on birde Liverpool takımının yoğunluğu göze çarparken kaleyi koruyan Alisson'un önünde üç Liverpool'lu Robertson, Trent Arnold ve Van Dijk'ın yanına diğer savunmacı bizim çocuk Çağlar seçildi. Leicester taraftarının besteler yaptığı, iyi ki Maguire gitmiş, bizim söyüncümüz var sözleriyle King Power'da şarkılar söyleten Çağlar, Avrupa'da oynayan daha nice stoperlerimiz gibi bizi gururlandırmaya ve büyük takımların radarına girmeye devam etmekte.